Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dört yüz beşinci bölümün analizini oyuncuların fotoğraflarıyla yapmaya devam ediyoruz. Seher ve Yaman yine romantik şekilde vakit geçirmeye başladı. Yusuf'un afacanlıklarıyla harika bir aile oldular. Nedim Yaman'a Aziz'in babasının katili olduğunu söyledi. Yaman Aziz'in baba katili olacak kadar alçak biri olduğunu söyledi. Aziz ve Yaman tekrar karşılaşacak. İkisi de birbirine meydan okuyacak. Aziz gittikten sonra İdris Yaman'ı kışkırtmak için yanına gelecek. İdris Yaman'ı iğne ile bayıltıp kaçırtacak. Yaman'a bir şey olmasın. İdris şeytanı kendi kurduğu tuzağa kendi düşsün. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris Yaman'a Aziz seni öldürmüyor çünkü Seher'in üzülmesini istemiyor diyecek. Yaman öfkelenip İdris'i bir güzel pataküte dövecek. Yaman'ın dikkati dağılınca İdris'in adamı Yaman'ı bayıltacak. Yaman uyandığında kendini bir konteynerin içinde zincirlenmiş bir halde bulacak. Yaman ilk önce kendisine bunu yapanın Aziz olduğunu düşünecek. Gerçeklerin ortaya çıkması çok da uzun sürmeyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.